Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomda Brookhaven'daki yeni TikTok hilelerini deneyeceğiz. Çalışıyor mu çalışmıyor mu hep birlikte göreceğiz, inceleyeceğiz. Hemen videoya başlayalım, hemen TikTok hilelerini denemeye başlayacağız ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Biliyorsunuz videolarıma çok uğraşıyorum, çok emek veriyorum. Bu yüzden benim emeğimin karşı olarak bunları yaparsanız gerçekten çok çok güzel olur arkadaşlar. Yaptığınız için de çok çok yine teşekkür ediyorum sizlere. Şimdi yine birbirinden güzel, birbirinden iyi TikTok hileleri elimde var arkadaşlar. Hiçbirini izlemedim. Hep birlikte izleyeceğiz, göreceğiz çalışıyor mu çalışmıyor mu. Bu arada karakterim yerinde durmuyordu, sinir oldum. Sürekli sağa sola bakıp duruyor, bir düz bakmadı kameraya. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi göreceğiz çalışıyor mu çalışmıyor mu. Sizce arkadaşlar kaç tane TikTok hilesi çalışıyordur? Kaç tane var şu anda bilmiyorum ama ben yarısından fazlasının çalıştığını düşünüyorum. Umarım düzgün şeyler seçmişizdir. Arkadaşlarımla birlikte seçiyoruz biz bunları arkadaşlar. Tam izlemeden seçiyoruz. Bazen hiç izlemiyoruz. O yüzden yani ben de sizler kadar merak ediyorum arkadaşlar. Hemen o zaman TikTok hilelerini denemeye başlayalım. Bakalım neler varmış. Arkadaşlar ilk TikTok hilemiz yeni bilinmeyen brookhaven TikTok hileleri diye bir video. Hemen izlemeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar şu evi çağırıyor. Yeni Game Pass'teki bu evi çağırıyor. Hemen onu çağırmaya bir gidelim önce. Şimdi o evi çağıracağız arkadaşlar. Şurada da çağırabiliyoruz, burada da çağırabiliyoruz ama biz şuraya gidelim. Hemen şöyle koşa koşa gitmeyelim arkadaşlar. Şöyle bisikletimizi çağıralım ki hızlı hızlı gidelim. Siz de arkadaşlar sıkmayayım. Hemen şöyle gidiyoruz ve hemen gidelim evimizi çağıralım arkadaşlar. O evde bilmediğimiz bir şey varmış sanırım. Gizli bir özellik varmış. Bakalım neymiş arkadaşlar. Ben o evdeki bütün gizemleri göstermeyi düşünüyordum ama bakalım belki de gözümden kaçan bir şey vardır. Belki de zaten göstermiş şeydir. Şimdi bu evi çağırmamız gerekiyordu. Hemen bu evi çağıralım arkadaşlar. Şu anda ev gördüğünüz üzere yükleniyor. Bu Game Pass'e gerçekten çok pahalı arkadaşlar. Çekilişini yapmamı ister misiniz? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. İsterseniz bu Game Pass'in çekilişini yapabilirim. Elimdeki Robux'larda sizlere birkaç Game Pass verebilirim birkaç kişiye. Neyse şimdi arkadaşlar evi çağırdık. Evi çağırdık. Şimdi TikTok videosunu izlemeye devam edelim. Şimdi arkadaşlar o da geldi ve aynı şekilde evi çağırdı. Sonra buranın üstüne çıkıyor, buraya geliyor, bunun üstüne çıkıyor ve buradan içeriye zıplıyor ve böyle bir yere geliyor. Bir dakika, orada video kesilmiş galiba. Bu sahte sanırım arkadaşlar. Bir saniye. Bir dakika, bir dakika. Sanırım sahte arkadaşlar. Aha bakın bir anda buraya ışınlanıyor. Arkadaşlar bu sanırım sahte ama biz yine de deneyelim tabii ki. Daha çok az izleyerek hemen sahte olduğunu anladım arkadaşlar. Şöyle geliyor, buraya geliyor ve buraya zıplıyor. Ne? Arkadaşlar sahte değilmiş. Oha. Oha arkadaşlar sahte değilmiş. Gerçekmiş. Ben de kendimi zeki sandım bir an ya. Dedim ulan hemen yakaladım dedim. Sahte değilmiş arkadaşlar. Sahte değilmiş. Gördüğünüz gibi gerçekten burada bir gizli yer var. Arkadaşlar bu ne? Burada silahlar var. Burada kutular var ve bu evin gizli kasası buradaymış. Ben bu evin kasasını bulamamıştım. Arkadaşlar bu evin gizli kasası buradaymış gördüğünüz gibi. Gerçekten çok gizli bir kasası var. Ben bunu yeni öğrendim ve önceki videolarımda ben burayı göstermeyi unutmuştum. Şu anda arkadaşlar yeni öğrendim. Gerçekten çok iyiymiş ya. Arkadaşlar siz de burayı yeni mi öğrendiniz yoksa biliyor muydunuz? Yani yorumlara yazabilirsiniz. Ben gerçekten yeni öğrendim. Oha arkadaşlar çok güzelmiş ya. Gerçekten sahte sanmıştım. Bir an kendim dedim ki ulan yakaladım lan dedim. Aha aha montaj hatasını yakaladım dedim. Ama arkadaşlar aslında salak olan benmişim. Neyse videonun devamı vardı bu arada, ona da bakalım. Aynen bakın videonun daha yarısındayız. Şöyle bir izlemeye devam edelim arkadaşlar. Ne yapıyor? Geliyor buranın üstüne çıkıyor.
Aynen buranın üstüne çıktı arkadaşlar. Sonra ne yapıyor? Geliyor ve uyku tulumu koyuyor. Uyku tulumuyla ne yapacak? Bu arada sanırım videonun konusu burası değilmiş. Yani burasıyla alakalı başka bir şeymiş. Ben bu gizli yeri bile bilmiyordum. Öğrenmiş oldum ki bilmeyenler illaki vardır aranızda. Yeni öğrenenler de vardır. Neyse arkadaşlar uyku tulumunu koyuyor ve oha bu ne? Arkadaşlar gördüğünüz gibi dışarıya doğru uzanan bir duvar daha var. Ve burada yerin altını görebiliyorsunuz. Bu ne abi? Bu çok fena bir şeymiş. Oha arkadaşlar şuna bakın. Şuna bakın. Çok böyle değişik bir şeymiş bu. Bir dakika biz de bir uyku tulumunu alalım deneyelim. Acaba bu da gerçek mi? Hemen uyku tulumu nerede? Aynen uyku tulumu burada. Şöyle şuraya koyalım arkadaşlar ve yatalım. Yattığımda dışarı baktığımda oha bu ne? Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada böyle bir duvar gibi bir şey var. Bu duvar buradan devam ediyor. Buradan evin şeyini görebiliyorum. Dışarıyı görebiliyorum. Şu anda arkadaşlar yer altındayız gördüğünüz gibi. Şu anda evin bu kısmındayız. Bu kısmının altındayız biz. Gördüğünüz gibi burada başka bir yer var. Peki ben buradan atlarsam ne olur? Aa çıkamadım. Dur dışarı çıkmayı deneyeyim arkadaşlar. Şöyle dışarı çıkmayı deneyeceğim de çıkamıyorum ki. Arkadaşlar buradan bir dışarı çıkmam lazım ya. Bir çıkmayı denemem lazım. Bir dakika biraz daha iyi bir uyku tulumu şeyi koyalım. Şöyle dışarı çıkmak istiyorum. Allah yukarıya ışınlandık arkadaşlar. Yanlışlıkla bir şeyler yaptık. Abi ne oluyor? Biz içeriye ışınlanıp falan duruyoruz. Bir dakika burada değişik bir şey yaptım ben arkadaşlar yanlışlıkla. Burada şu anda uyku tulumu olduğu için buraya değdiğiniz gibi bakın tuzak yaptım arkadaşlar yanlışlıkla. Bu ne? Oha arkadaşlar bakın kalkamıyorum. Şuna bakın yanlışlıkla buraya bir tuzak kurdum. Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Yanlışlıkla bakın TikTok hilesi göstereyim derken TikTok hilesinden daha iyi bir şey buldum. Nasıl çıkacağım ben buradan? Heh çıktım tamam. Şimdi arkadaşlar konu çok saptı. Bir dakika. Biz az önce arkadaşlar neredeydik biliyor musunuz? Şuradaki yerin altındaydık sanırım. Sanırım buradaydık veya diğer tarafta da olabiliriz. Ya buradaydık ya da evin ön tarafında yerin altındaydık arkadaşlar. Şimdi ben yerin altındaki yere girmeye çalışıyordum. Yanlışlıkla buraya tuzak gibi bir şey kurdum. Fark etmeden. Bakın mesela az önceki yer neredeydi abi? Burada mıydı? Gittiğim yeri de unuttum ulan var ya. Ha burası mıydı? Neresiydi abi? Unuttum ya. Aha burada bir yerdeydi ama. Bir dakika arkadaşlar. Az önce burada bir tuzak kurdum. Hiçbir türlü kalkamıyordum burada. Nasıl yaptım ben onu ya? Bir dakika. Acaba bassam direkt gider miyim de tam tutturamıyorum galiba. Şöyle tam denk gelmem lazım da yapamıyorum. Neyse. O zaman şu gizli yere bir daha inelim bir dakika. Şuradan gelmiştik değil mi? Buradan zıplıyoruz arkadaşlar. Buradan zıplıyoruz, içeri giriyoruz ve buradaki yatak arkadaşlar ben buraya koydum. Ben şuraya çıkmaya çalışıyordum ama bakın buraya arkadaşlar bir tuzak gibi bir şey kurmuşum. Buraya bir kere yatarsanız bir de arkadaşlar kalkamıyorsunuz gördüğünüz gibi. Bu şekilde kalıyorsunuz. Ben şu an tuşlara basıyorum, space'e basıyorum, ona basıyorum. Hiçbir türlü kalkamıyorum. Sadece bisiklet falan çağırıp kalkabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok ilginç bir şey. Yanlışlıkla kendim bir TikTok hilesi buldum arkadaşlar. Neyse oraya çıkmayı bir daha deneyeyim ya. Dışarı çıkmayı bir daha deneyelim. O kadar uğraştık. Çıkamıyor muyuz gerçekten ya? Şöyle bir deneyelim. Hop yok arkadaşlar çıkamıyorum ya. Buraya çıkabilsem çok güzel olurdu aslında. Ama gerçekten çıkılmıyor. Şu aşağıdan falan da deneyelim. Şöyle arkadaşlar deniyorum bir şeyler de yok abi ya. Bir tane de aşağı koydum. Aşağı koyunca da bu tarafa yattık abi yanlışlıkla. Ha yok arkadaşlar çıkamıyorsunuz buradan. Ya çıkabilen varsa da yorumlara yazsın taktiğini falan filan. Neyse arkadaşlar o zaman ilk TikTok hilesi güzel oldu. Bir tane de ben eklemiş oldum yanlışlıkla. Tamamdır. Güzel arkadaşlar, doğruymuş. Sonrakini izleyelim hemen. Sonraki TikTok hilemiz arkadaşlar hemen Brookhaven gizemleri yazıyor. Hemen arkadaşlar izleyelim. Hastaneye gidin diyor. Hastaneye gidiyoruz arkadaşlar. Bu ne? Bu oyun çok değişik gözüküyor ama. Neyse hastaneye gidiyoruz ve merdivenlerden yukarı çıkıyoruz ve burada yeni bir kat var diyor. Bu ne? Arkadaşlar Bu ne? Şuna bakın. İnsanlar falan var. Ola nasıl diyor. What diyor, şaşırıyor. Bu ne? Arkadaşlar bakın orada uzaylı kapsülleri vardı. Oha şuna bakın, etrafa bakın, çok iyi. Arkadaşlar o zaman deneyelim. Yeni güncellemeyle gelen bir şey mi bu acaba? Yoksa kandırıldık mı? Bence kandırıldık. Bence arkadaşlar bunlar sahte ama sizce bakalım gerçek miymiş arkadaşlar? Bilmiyorum. Şöyle bir gidelim deneyelim. Gerçekten orada gizli yeni bir kat var mı acaba? Ben öyle bir şey görmedim abi. Acaba gizli bir güncelleme falan mı geldi? Bakalım şöyle bir yukarıya çıkalım arkadaşlar. Şöyle geldik ve burada arkadaşlar hiçbir şey yok. Aynı. Peki üst kat falan mı acaba diyeceğim. Üst kat yok ki abi. Yani şurası falan mı diyeceğim. Yok, burası da değildir. Arkadaşlar sanırım kandırıldık ya. İkinci TikTok hilemiz yanlış çıktı. Ulan var ya, yine kandırıldık arkadaşlar. Ulan of ya, neyse devam edelim. Videonun devamı vardı. Birkaç gizem gösteriyor o videoda galiba. Şimdi sonra diyor ki polis istasyonuna gidin diyor. Bu şu anda ikinci şey. Videonun başında zaten 3 tane gizli yermiş. Polis istasyonuna gidin diyor. Sonra diyor gelin diyor buradaki dosya kabininin arkasına gidin diyor. Ama önce diyor gelin diyor karakterinizi küçültün diyor ki sığabilirsiniz oraya diyor. Tamam. Şimdi polis istasyonuna gidelim arkadaşlar. Polis istasyonu hemen zaten yan tarafta. Şöyle bir gidelim. Buraya geldik arkadaşlar. Buradan hemen şöyle geldik ve buradan ne yapıyordu? Buraya gelmiyordu. Pardon. Buraya geliyordu. Ha, buranın arkasına atlamamızı istiyordu. Şimdi karakterimizi 0-4 yaptık hemen. 0-4 olduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buranın arkasına atlamamızı istiyordu. Bakın o da kendini küçülttü ve atladı içeriye. Oha, atlayınca bir dakika bir yere geldi. Bu ne? Arkadaşlar şuna bakın. Etrafta kağıtlar falan var. Bilgisayar var. Bu ne? Arkadaşlar şuralara bakın. Bu ne? Oha! Gizli bir dedektif ofisi diyor. Şunlara bakın arkadaşlar, burada gizemler falan filan var. Bunlar da ne? Oha arkadaşlar bir dakika, bu gerçek mi? Bir dakika, bu gerçek mi? Gerçekse yer yerinden oynar. Çok iyi. Hemen şöyle geliyorum, atlıyorum ve arkadaşlar abi yine kandırıldık. Bu adam kandırıcı ya. Bu adam kandırıyor arkadaşlar. Yok, giremiyorum, giremiyorum. Hiçbir türlü giremiyorum. Hiçbir şey yok burada. Arkadaşlar ulan var ya. Neyse ya. Şöyle karakterimizi düzeltelim bari arkadaşlar. Bu TikTok hilesi de yalan. Bir tane daha hile var ama o da büyük ihtimal yalandır. Neyse bakalım, belki doğrudur arkadaşlar. İzleyelim. Okula gidin diyor. Okula gittikten sonra ne yapacak? Sonra bilim odasına gidin diyor. Tamam. Şimdi okul hemen şurası zaten. Hemen okula gidelim. Şu okulun üstündeki bal kabağı çok iyi bu arada ya. Şu Cadılar Bayramı güncellemesi gerçekten çok iyi oluyor arkadaşlar. Bunlar ileride gidecek ama yine de çok güzel gözüküyor şu dekorasyonlar. Şimdi buraya geldik ve bilim odasına gidin diyordu. Burası science yani bilim. Tamam, buraya geldik arkadaşlar. Sonra ne yapıyoruz? Sonra buraya geldikten sonra buradaki butona basın diyor da burada böyle buton yok ki abi. Arkadaşlar bakın geldi, butona bastı, sonra burası açıldı. Sonra arkadaşlar buradan aşağı atladı ve burada gizli bir laboratuvar var. Oha arkadaşlar, oha. Bu ne, gizli bir laboratuvar var burada. Arkadaşlar yalnız ben bunu biliyorum ya, bu sahte. Bakın arkadaşlar burada bir buton falan yok. Yani görebilen var mı? Ben göremiyorum. Burada buton falan yok ve ben bunu önceden de denemiştim galiba. Arkadaşlar bu sanırım sahte ya. Şu kitapla falan yapmayı deniyorum da yok arkadaşlar, bu sahte sanırım. Şuradan şeyi de koyalım, uyku tulumuyla falan deneyeyim içeriye girmeyi. Buradan içeriye girince bomboş bir yere çıkıyor. Tamam arkadaşlar bu sahte ya. Bu adam kandırıkçı, tamam. Dolandırıldık arkadaşlar. Kandırdı. Başka bir şey var mı, ona da bakalım.
Şöyle bakalım, gizli laboratuvar falan filan diyor. Ha, sonra demiş ki bu gerçek değil zaten, hayran yapımı yazmış. Tamam arkadaşlar, salaklık bizdeymiş, adam yazmış ama videonun sonuna koyarsan ne anlamı kaldı be sende. Neyse arkadaşlar, sinirlendim, geç ya. Sonraki TikTok hilemizi de izleyelim, videoyu bitirelim. Sonraki TikTok hilemiz bilinmeyen yeni brookhaven TikTok hilesi diyor. Gizemi diyor. Şimdi tır çağır, bir dakika bir dakika ya, yavaş ol. Şimdi tır kullanıyor arkadaşlar. Tır kullanırken sarı evi çağırıyor ve içeriye doğru sürüyor arkadaşlar ve tırı bu şekilde içeriye sokuyor. Oha, bu ne? Arkadaşlar şuna bir bakın. Bu ne? Tırı bakın içeriye soktu. Tırın yarısı dışarıda, yarısı içeride kaldı. Şuna bakın, çok komik gözüküyor. Abi bir saniye, bunu denemem lazım ya. Bu ne? Arkadaşlar koskocaman tırı evin içine soktu. Komple sokabilsek çok güzel olur ama sanırım komple sokulmuyor arkadaşlar. Şimdi bir dakika, nasıl yapıyordu? Şimdi ilk önce bir tır çağıralım. Tırımız nerede arkadaşlar? Tır burada. Tamam, tırı aldık arkadaşlar. Bir saniye, şöyle binelim tıra. Tıra bindik. Şimdi şöyle birazcık geriye gelelim. O tarafa değil ama neyse, buradaki evi çağırırız. Şimdi bu evi aldık arkadaşlar. Sonra geliyor buradan evi çağırıyor. Aa, tır gitti ama. Olmadı abi, bir dakika. Bir saniye, sanırım tırı dışarıda tutmamız lazımmış. Evi bir silelim arkadaşlar. Evi sildik şimdi. Geldik arkadaşlar, tırı tekrardan çağırdık. Şöyle arkadaşlar tırı çağırdık. Şöyle tamam, bir saniye, şuraya bir döneyim arkadaşlar şöyle. Tamam mı? Sonra bir geri geri gidelim. Tam dümdüz sokmak istiyorum çünkü tırı. Tamam, şimdi geri geliyoruz arkadaşlar. Buradan geliyoruz ve evi çağırıyoruz. Sonra içeriye doğru sürüyoruz arkadaşlar. Sürdük sürdük sürdük. Abi çok düştüm ama çok fazla düştüm. Yapamadık. Arkadaşlar zamanlamayı çok iyi tutturmak lazım. Ama bu büyük ihtimal bu çalışıyor yani. Çalışmaması için bir neden yok çünkü. Şimdi geldik arkadaşlar. Şöyle sarı evimizi tekrardan çağırdık. Birazcık bekliyorum ve içeriye doğru sürüyorum arkadaşlar. Sürüyorum. Hadi hadi hadi, ol artık ol artık ol artık. Ve arkadaşlar başardık. Başardık. Şu anda tırın yarısını kütüphaneye soktuk arkadaşlar. Bu ne? Tır kütüphanenin içinde, kütüphanenin içinde tır mı olur? Bu ne? Yarısı da burada. Arkadaşlar başardık. Gördüğünüz gibi bu TikTok hilesi de çalışıyormuş ve çok da güzel bir hileymiş. Gördüğünüz gibi tırı buraya soktum abi. Evin içinde utanmasam tır süreceğim. Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? Bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Çok çok fena şu an. Tamam tamam, çıkmayı başardım. Arkadaşlar tırı soktuk gördüğünüz gibi. Abi bu nasıl bir hileymiş ya. Gerçekten çalıştı. Peki şey yapsak, evi silsek bir anda tır aşağı düşecek abi. Bir dakika. Evi sildik. Aa, tır geri geldi. Aşağı düşmedi. Tamam. Böyleymiş arkadaşlar. Bu da çalıştı. O zaman bu video bu kadar olsun. Eğer yeni şeyler öğrendiyseniz, size faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşça kalın.